Merhabalar, Şafaktan Kolay Tarifler kanalına hoş geldiniz. Beni ve kanalımı tercih ettiğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Bugün yine 3 yufka ile yapacağım çok lezzetli ve yapımı da çok kolay bir ıspanaklı börek tarifiyle karşınızdayım. Sizi daha fazla bekletmeden tarifime geçiyorum. Ispanakların sadece yaprak kısımlarını kullanacağız. Bu şekilde ayırdım. Saplarını da daha sonra yeşil mercimekle hazırladığım bir yemeğim var. Onu yapmak için ayırdım. Yaprakları bu şekilde küçük parçacıklar halinde doğrayalım. Daha sonra içerisine biraz tuz koyacağız ve yine birazcık da evde bulunan peynirlerden biraz peynir koyacağım. Yaklaşık bir kase kadar ve çok lezzetli bir iç hazırlamış olacağım. Kullanacağımız tuz miktarında özellikle çok dikkatli olalım. Çünkü ıspanakla beraber beyaz peynir de kullanacağız. Kullandığımız peynirin tuzunu da dikkate alarak kontrollü şekilde belki biraz tuz, belki de hiç ihtiyacınız olmayacak, tuz kullanmanız gerekmeyecek. Evet, bütün ıspanakları doğradım. Şimdi diğer peynir ve tuzu da ekleyeceğim. Bu arada peynir eklemek zorunda değilsiniz. Sade ıspanak olarak da yapabilirsiniz. Ben genelde ıspanağı peynirli sevdiğim için mutlaka, hatta bazen birkaç tane peyniri birleştirerek katıyorum. Özellikle kaşar peyniri de katıyorum. Bu sefer evimde sadece bu peynir vardı. Peynirden biraz kattım. Ve sıvı harcımızı da hazırlayalım. Sıvı harç olarak da 2 adet yumurta kullandım. 1 su bardağı süt, yarım su bardağı kadar sıvı yağ ve yine bir tutam bir çay kaşığı kadar da tuz ekledim. Ana malzemeler bunlar. Tuzu da yine çok fazla koymayalım. Birazcık lezzet verse yeterli. Ve yine evde bulunan biraz paprika ve çok az da yarım çay kaşığı kadar da kırmızı pul biber ekledim. Bunlar da yine sizin zevkinize kalmış. İsterseniz hiç kullanmayabilirsiniz baharatları. Evet, ilk yufkamızı bu şekilde serelim ve daha sonra sıvı harcımızdan üzerine bir miktar döktükten sonra yufkanın her tarafını ıslatacak şekilde yayalım. 3 yufkayı da bu şekilde yapacağız. Önce sıvı harcımızı dökeceğiz. Daha sonra malzememizden koyacağız. Daha sonrasında da rulo şeklinde sararak böreğimizi tamamlayacağız. Ispanağımızın 1/3'ünü ilk yufkamızın üzerine eşit miktarda yayalım.
Yine böreğimizde kullanacağımız sıvı harç için de birkaç önerim olacak. Eğer evinizde harcın içinde kullandığım malzemeler yoksa olan malzemelerle de yapabilirsiniz. Yani mesela yumurtanız yoksa sadece sıvı yağ ve sütle hazırlayabilirsiniz veya sadece sıvı yağ ve su ile bir sıvı harç hazırlayabilirsiniz. Yani malzemeniz evde neyiniz varsa onunla da hazırlayabilirsiniz. Evet, ikinci yufkamızı da serdikten sonra üzerine sıvı harçtan biraz döktük ve onu da güzelce yayalım. Yaydıktan sonra tekrar ıspanağı koyarak devam edelim. Böreğimiz bitmek üzere. Çok lezzetli bir börek olmuştu. Ben çok beğendim. Ispanağın zaten girdiği her türlü yemek, börek mutlaka çok güzel oluyor. Nötr bir sebze. Biliyorsunuz bunun kekini de yapıyorlar. Ben de yapmıştım. O da çok lezzetli bir tarif. Üçüncü yufkamızı da ekledikten sonra tekrar aynı işleme devam edelim. Son kalan ıspanağımızı da yufkaların üzerine yayalım. Artık böreğimizi rulo yapma zamanı geldi. Evet, bir kenarından başlayarak rulo yapalım. Çok sık olmasına gerek yok. Çok bol olmasına da gerek yok. Normal şekilde sardım. Görüyorsunuz kocaman kalın bir rulomuz oldu. Kolaylık olsun diye önce ikiye bölüyorum. Bu aşamada dilimleyeceğiz. Dilimlenmesi bu kadar tazeyken, yeni yapmışken biraz zor oluyor. Onun için isterseniz biraz buzdolabında veya buzlukta bekletip sertleştirdikten sonra çok daha rahat dilimleyebilirsiniz. Benim tabii zamanım olmadığı için, kısıtlı olduğundan dolayı ben hemen dilimledim. Yine de düzgün kesildi sayılabilir. Evet, hepsini iki parmak kalınlığında dilimlere böldüm. Sonra da yağlı kağıt serili veya yağlanmış bir tepsiye yan yana dizelim. Eğer çok yapışık dizerseniz pişerken kenarları birazcık yumuşak kalıyor. Çok az da olsa aralıklı dizerseniz daha da kızarmış ve çıtır olan börekleriniz oluyor. Fırınımızı da 180 dereceye ayarlayalım. Daha önceden ısınmaya başlasın. Böreğimizi yaklaşık 30-35 dakika pişireceğiz. Ben son 5 dakikasında 180 dereceden sonra 200'e aldım. Çünkü bu şekilde dilimlediğimiz için üzeri, en üst kısmı çok çabuk nar gibi olmuyor. Son 5 dakikada biraz daha yüksek ateşte kızartarak çıtır çıtır börekler elde ettim. Normalde gördüğünüz gibi avuç içi kadar böreklerimiz oldu, dilimlerimiz oldu. Ama siz daha büyük yapmak isterseniz bir yufka daha ekleyebilirsiniz. Evet, börekleri hazırladık. Son kalan sıvı harçla üzerine sürelim veya bu şekilde dökelim. İyice ıslatalım. Ve daha sonra fırında pişirelim. Bu lezzetli böreği yapmanızı tavsiye ediyorum. Eminim beğeneceksiniz. Şekil olarak da çok değişik, lezzet olarak müthiş güzel. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizin de bildiğiniz değişik tarifler var ise benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ve yine kanalımda paylaşmamı istediğiniz özel tarifler varsa, genelde ben glutensiz, vejetaryen ve diyet tarifler gibi kategorilerde yemekler, tarifler de paylaşıyorum. Ama sizin yine de özellikle istediğiniz tarifler varsa memnuniyetle yaparım. Benimle paylaşmanız yeterli. Evet, gördüğünüz gibi böreklerimiz çıtır çıtır pişti. Çok da iştah açıcı gözüküyorlar. Şu anda tam ıspanak mevsimindeyiz. Bolca ıspanağın bulunduğu bugünleri değerlendirelim. Ispanaklı tarifler yapalım. Hadi bu böreği de yapın ve benimle paylaşın. Şimdiden afiyet olsun.